İstanbul Boğazı'nda inanılmaz bir hareketlilik var. Kıyılar karardı. Bu karartı balık sürülerinin kıyıya yığılmasından kaynaklanıyor. Yoğunluk o kadar fazla ki su üstüne zıplayan istavritler bazen de karaya çıkıyor. Balıklardaki bu hareketliliğin sebebi derinlerden yüzeye kadar onları sıkıştıran avcılar. Boğazın efendisi lüferler av peşinde. Balıklar üremek için her yıl Mayıs ayında Boğaz üzerinden Karadeniz'e göç ediyor. Bir araya gelen istavrit, barbun,